Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle zeka küpünü bazı ülke bayraklarını yapacağız. Şunları yapacağız. Şimdi ilk bayrağımız Arjantin'le başlayalım. Şöyle tutuyoruz. 2, 1. Arkadaşlar videoyu izlerken like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi böyle. Ve yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada güneş resmi onun. Bakın şurada göstereyim. Şimdi geri yapalım. Şimdi sıradaki ise Avusturya bayrağı. İlk olarak şuraya. Sonra yeniden buraya. İşte yaptık. Şimdi geri yapayım. Sıradaki ise Azerbaycan'a yapacağız. Şimdi yeşili şuraya doğru tutuyoruz. Hazırsanız başlayalım. 2, 1. Sonra da arkadaşlar şurası var ya, buraya beyaz gelecek. Tamam, son bir yer kaldı. Şurayı çevireceğiz. İşte Arjantin bayrağı. Ay, Arjantin diyorum, Azerbaycan. Şuradaki ay ve yıldız yapmaya çalıştım. Olsun. Şimdi şuraya yapalım. Arkadaşlar bu arada zeka küpünün tam tersi yaptığınızın tam tersini yapabilirsiniz yaparken. Sıradaki ise Beyaz Rusya.
Beyaz Rusya bayrağı için bir kere çevirmek gerek. Arkadaşlar ben ilk Atlas'ta öyle gördüm. 2 1 yaptık arkadaşlar. Böyle bir bayrak varmış. Google'dan araştırabilirsiniz. Videonun sonunda size bir şey göstereceğim. Sırada ise Japonya. Arkadaşlar ilk olarak ortayı çevireceğiz. Sonra da şöyle. Daha sonra yine ortayı çeviriyoruz. Son bir yer kaldı. Arkadaşlar yaptık. Bakayım. Ha tamam. Aa arkadaşlar Palau bayrağı. Bakın size şurada göstereyim. Tamam arkadaşlar, Palau bayrağını yapmamıza gerek kalmadı. Ben şunu geri yapayım.
Japonya'yı yapınca Polonya'yı da yapmış.
Evet, dur bir saniye, hata yaptım.
Karıştırdın mı?
Yok. Şimdi sıradaki ise Kuzey Kore. Bekleyin. Kuzey Kore'de burada.
Ne oldu?
Az önce kamera karardı ya.
Hı.
Şimdi bunu buraya doğru tutuyoruz. 2 1.
Sayarken 3'ten başlaman gerekmiyor mu?
Ne?
3'ten başlaman gerekmiyor mu sayarken?
Hata yapıyorum işte. Ha, tamam. Kırmızıya doğru tutalım. 2 1. Ha. Şimdi böyle yapıyoruz. Sonra daha son bir yer kaldı. Kuzey Kore bayrağını ben böyle yapabildim. Bakın şu beyazlık var ya, şu
Şurada yıldız gibi bir
evet o. Şimdi ben bunu yaptım. Yaptık geri. Sıradaki ise Bangladeş. Bakın şurada. Ortasında kırmızı var. Diğer yerleri yeşil. Şimdi yeşili doğru tutuyoruz. Şöyle. Bakın şöyle H harfi oldu. Son yer kaldı. Şöyle.
Bir saniye. Dur. Tamam, şimdi böyle.
Video niye kararıyor?
Evet, ben de onu soruyorum işte. Şimdi sırada Ermenistan. Ermenistan biraz kolay. Hazırsanız başlayalım.
Bir veya iki çevirmedir.
3, 2, 1. Şimdi 1, 2 ne?
Bir iki ben demedim.
Ermenistan bayrağı. Ha tamam, durun. Yaptık. Şöyle duruyor. Sıradaki ise Gabon. Tamam şu. İşte Gabon bayrağı. Şöyle göstereyim. Sıradaki ise Nijerya. Şurada. Geriye kaç bayrak kaldı? 3 bayrak kaldı. Şimdi şunu buraya doğru tutuyoruz. 2 kere çevirmek gerek. 2, 1.
Niye öyle yapıyorsun?
Çevrilmiyor. Çevrilmiyor. Heh. İşte şöyle. Göstereyim, evet bunu.
Göstereyim ben.
Ah. Ne kararıyor ya?
Niye öyle oluyor ya?
Heh. Şimdi daha iyi. Palau'yu yaptık. Sırada Peru. Göstereyim. Ha tamam.
Düştü.
Bakın şöyle tutmak gerek. Son yer kaldı. Tamam. Şimdi geriye Sierra Leone.
Yaptık arkadaşlar. Normalde Gabon bayrağını da yapmış olduk öyle. Sırada son bayrağımız Somali. Arkadaşlar hazırsanız başlayalım. 2 1. Son yerimiz yaptık arkadaşlar. Şu ortadaki yıldız var ya, beyaz renk. Bu da o beyaz şey. Bu da o beyazı his. İşte. Arkadaşlar videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın.
Bence zeka küpü uygulamasını göster.
Arkadaşlar zeka küpünüz dağınıksa şu uygulamayı yükletin. Bekleyin size göstereyim. Bekleyin, çok gözükmedi.
Şurayı kes, sonra göster.
Durun. Adı şöyle.
Cübe ile başlıyor herhalde.
Neyse gösteremedim çok.
Cübe.
Sol ver.
Sol ver.
Tamam arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.